Doğru her şeyi değiştirecek. Yani şu anda kehanet yapılıyor gelecekle ilgili ve hiçbir şey aynı olmayacak başlıklı bir sürü cümle kuruluyor. O nedenle bir kısmını bunların tabii ki test etmek lazım. Yani doğru olur mu olmaz mı? Fakat gerçekten bir paradigma değişikliği yaratabilir. Eğitim alanında yaratacağına inanıyorum ben. Zira bu uzaktan eğitim, bilgisayarla eğitim, Zoom'la eğitim hiç de tahmin edildiği kadar zor bir şey değil ve bir şekilde de çok daha ekonomik hale getirebilir eğitimi. Mesela Amerika için söyleyeyim, Amerika'da en çok artan ücretlerden bir tanesi okulların ücretleri, tuition dediğimiz üniversitelere verilen yıllık para. Bu okullara verilen yıllık para normalde yüzde 10, yüzde 20 oranında. Enflasyonun neredeyse 6 bisli, 5 misli fazla artıyor ve dolayısıyla bir sürü öğrenci eğitim kredisi alarak ancak Amerika'da okula gidebiliyor. Şimdi okul eğer bu tür eğitim sistemi yaygınlaşırsa tahmin ediyorum okulların ücretlerinde de belirli bir düşüş olabilir. Şimdi bu bunlar çok önemli konular. Dolayısıyla genellemeler yaparken dikkatli olmak lazım.